Gördüğünüz gibi şimdi kol altından bakın 1, 2, 3, 4, 5 gözüküyor şu şekilde.
Öyle olması şart değil. Aklıma harika bir fikir geldi.
1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra git gel yaparak ördüm.
Ürüne saygı duyun.
Bu sıradan sonra artık burası elbisenin düzü.
Değiştirebiliriz.
Bir zincir çekip dönüyorum. Bu sırayı göstereceğim size.
Saygı, gülümseme ve
Bir zincir çektim. Bir zincir daha çektim. 2
Düzelteyim. <laughs> İşte oldu, yaptınız.
sık iğne arttır sıra sonuna kadar.
Kendi ellerimle. İsteğiniz var mı?
Şimdi 2 tek sık iğne yapıyorum.
Söyleyin bakalım, ne istiyorsunuz?
Bir arttırıyorum şu şekilde.
Plan güzel tabii ama bizim pek uygun değil efendim.
2 tek, bir arttır.
Kırıklığına uğrarsınız. Büyük bir hayal kırıklığına.
Şimdi arttırıyorum. 1,
Müzik yapmak sizi yorabilir. Burada kalıp dinlenmeniz sizin için iyi olur.
1, 2 tek, bir çift olarak sıra sonuna kadar tamamlıyorum.
Cumartesi sahne bize kalacak. Şimdi sırada akordeon ustaları ve balistik ninjalar var.
1, 2,
Kötü bir haberimiz var Marika. Ustalar bu festivale katılamayacak.
1,
Onları dinlemeye gel.
2,
Max, katılmayacaklarına emin
1, 2, 2 tek, 1, 2 tek, bir çift olarak bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. 1, 2, çift.
Ninjalar, provaya başlayın. Sonra
Tekrar 1, 2, tek, bir çift.
Kalbinize ulaşacağız, başınızı döndüreceğiz. Hadi durmayın öyle gençler. Bizimle yol alın.
1, 2, çift. 1, 2, bir çift. Tekrar 1, 2, bir çift.
Ama bir şey değil mi? Fişi çekince şarkınız daha iyi oldu sanki. Evet ninjalar, süreniz doldu. Şimdi ustalarla devam edeceğiz.
Tekrar 1, 2 tek, bir çift. 1, 2 tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım.
Uyutacaklar.
Ne tür bir müzisyen olmak istiyorsun Max? Büyük bir müzisyen mi? Dünyanın en iyilerinden biri. Büyük bir müzisyen olmak için evet öncelikle bütün fikirlere, yeniliklere açık olmalısın. Aksi halde sıradan bir müzisyen olursun. Düşün bakalım. Ha, bak. Brahms, Macar danslarını besteler.
Sokak müziğinden ilham almamış mıydı yani? Ha? Tadına bak.
Sıramızı bitirdim. Şimdi artık geri dönmeyeceğim.
Maestro Barenboim nefis olmuş bu.
Şu şekilde iki ucu tutuyorum.
Anneannem de bu yemeği yapardı ama onunki başka olurdu. İçine başka bir şey koyardı.
Bakın şuradaki ilk sırada başlarken çektiğim zincirle CC yani ilmek birleştirme yapıyorum. Bundan sonra sıra sonlarında hep bu şekilde CC yaparak bir iki zincir çekerek üst sıraya çıkacağız. Üzerine almadan ikili trabzan yapacağız bundan sonra. İkili DC yani ikili trabzan.
Ama
Üzerine almıyoruz. Bakın şu şekilde.
biz ve onlar olmalı. Bizim müziğimize akordeon, onların müziğine olmalı.
Üzerine almadan iki kere de çıkıyoruz.
Müzik yahnisi yap.
Bu örneğin ismi şişteki düz örgü gibi duruyor.
Konser için harika bir Ninjalarla ustaları ofisinde toplantıya çağırır mısın?
Benim elbiselerde çok hoşuma gidiyor bu örnek. Genelde de kullanıyorum.
Çok güzel, sağ ol.
Üzerine almadan DC yapmak.
Ustalarla çalmak mı? Bana bak sen aptal olmalısın.
Bakın şunda da göreceksiniz.
İyi düşün Bigly. Birlikte sahne alırsak 10 yerine 30 dakika çalacağız.
Güzel duruyor. Düz örgü gibi. Şöyle tuttuğunuz zaman güzel duruyor.
Farklarımızı bir araya getirerek eşsiz bir müzik ortaya çıkaracağız.
8 sıra
Farklı müziğinin akordeon ezgilerinden yararlanacağız.
bu şekilde öreceğiz.
Sen de şarkıların bazı yerlerini ustalara katlarsın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
İnanın bana.
8 sıradan sonra etek uçlarını göstereceğim size.
Ustalarla ninja...
Şimdi size etek ucunu da şurada göstermek istedim. 1, 2, 3 sık iğne yapıyoruz. Bakın şu şekilde. Yanındaki sık iğneye üzerine alıyoruz. 5 tane ikili trabzan. Normal bildiğimiz 1, 2,
Piyano şampiyonu.
3,
Olmayacak. Bunu asla başaramayacağım. Bir daha dene.
4,
Çocuklar, Bellevue ile maçımıza 10 gün kaldı.
5.
Kazanmak istiyorsak özellikle sen Leon çok çalışmalısın.
Bence de. Bellevue'nun takımı geçen yıl bizi ezdi geçti. Bu yıl onları mutlaka yenmeliyiz. Ben takımdayken kaybettiğimiz.
5 tane aynı sık iğne içine ikili trabzanı yapıyoruz.
Olmaz, sen de oynayacaksın. Maç gününe kadar birlikte çalışacağız.
Tekrar bir yandakine geçiyoruz.
Başarabiliriz.
Sana Max, çok iyi fikir. Düşündüm de en iyisi sensin.
Bir yandakini atlıyoruz bunu. Bir sık iğne yapıyoruz.
O halde biz basketbol Ninjalara geldik.
Yanına bir sık iğne daha, 2, 3 tane tekli sık iğne yapıyoruz. Bakın. Yine üzerine alıyoruz. Bu sık iğneyi atlıyoruz. 5 tane. Şurada ip eklemiştim ben.
Aynen öyle.
İpimi yetmediği için o düğümü arkaya getireyim.
Müzik yapmak için randevularımı iptal et, başka bir işle uğraş.
Birinci sık ikili trabzan.
Çalışacağımız eser bu mu maestro?
Evet Max, Beethoven'ın Appassionata Sonatı.
2,
Bu esere çok özel bir olay nedeniyle çalınacağız.
3,
Seni yarışmaya yazdım.
4
Dünyaca ünlü Dokonovski yarışmasına.
ve 5.
Ne? Bildiğimiz dokunoski yarışmasına mı?
Şimdi buraya tekrar 1,
Piyanonun yükselen yıldızlarını birbiriyle yarıştıran önemli bir etkinlik bu.
2, 3 sık iğne sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz.
Hiç durmadan çal. Unutma ki
Bakın aynı sık iğne içine 5 tane ikili trabzan, 3 tane tek sık iğne, tekrar 5 tane olarak etek ucunu bu şekilde sıra sonuna kadar bitiriyoruz.
bir
Ben şimdi etek ucundaki şu ışıltıları da size göstermek istiyorum şöyle.
teknikteki ustalığını denge ve akıcılık.
Gri ışıltılı ipimi taktım veya sarı, siz hangi renk tercih ettiyseniz ikinci rengi
Seni çalıştırmak için bütün radyolarımı
göstereyim. Hepsinin üzerine
yarışmada kendini sınayacaksın evlat.
sık iğne yapıyoruz. Bu 3 taneye geldiğimiz zaman şuraya, buraya CC yapıyoruz ortaya.
Sahip. Şimdi notaları
Sonra tekrar sık iğne olarak gidiyoruz. İkili trabzanların üzerine sık iğne.
Hiç anlamıyorsun. Eseri ezberlemek çalmak için
Şu şekilde bildiğimiz sık iğne yapıyoruz üzerlere. Bakın.
Leon'a basketbol çalıştıracağıma söz verdim.
Hepsinin üzerine. Buraya da yapıyoruz. Tam 3 tanenin ortadaki bir tane var ya, ona CC yapıyoruz. Yani ilmek kaydırma, üzerine almadan bu şekilde geçiriyoruz. Sonra yanındakine yine sık iğne. 7 tane oluyor sanırım. 2, 3, 4, 5,
Do, re, do, si, la, si, la, sol. Hoşçakalın çocuklar, görüşürüz. Max, hani bu akşam basketbol çalışacaktık?
6, evet 7 oluyor.
Ama benim
7 taneyi yaptıktan sonra bakın ortaya gelmiş oluyoruz. Orayı CC yapıyoruz. Tekrar yanındakine sık iğne olarak bu şekilde devam ediyoruz.
elle çal.
3.
Şimdi
Sıra sonuna kadar
baştan başla.
burayı da bu şekilde 7 tane sık iğne denk geliyor.
Akıcı çal, çal.
DC'lerin üzerine
Bunun için notaları adın gibi bilmen gerek.
7
Do, fa, la, do, re, do, si, la, sol. Do, fa, la, do, re, do, si, la, si, la, sol, fa. Do, fa, la, do, fa, la, do, re, do, si, la, si, la, sol, fa, sol.
şu şekilde yapıp bitiriyoruz.
Hadi Leon,
Ben şimdi size tekrar kolları da yapmayı göstereceğim.
başının çok üstünü hedefle. Tekrar at. Hadi tekrar dene, tekrar.
Şimdi elbisemizin burası
Bir kez daha. Do, fa, la, si, la, sol, fa, sol.
ön kısmı.
La, si, la.
Şuradan arkadan bir yerden tığımızı takalım.
Baştan başlamak, sezgilerini oturtmak üstüne.
İpimizi bağlayalım şu şekilde.
Şimdi artık çalıştığına odaklan.
İlk sırayı sık iğne olarak yapıp başlayalım. 1. Her ilmeğe bir tane yaparak
Dikkatini müziğe ver, bir virtüöz müziğin ta kendisidir.
koldan ilmek çıkartıyoruz. 3, 4,
Hiçbir dışı etki dikkatini dağıtmamalı.
5, 6,
Bacaklarından al.
7,
Fortissimo mu?
8, 9, 10,
Do fa la do re do si la sol fa.
11,
Do fa la do re do si la si la sol.
12,
Her şey yolunda gidecek tatlım. Düşünüp üzülme artık.
13, 14, 15, 16, 16, 17 tane veya 18 tane olabilir koldan.
Lamia ile ben salonun dışında seni bekleyeceğiz.
CC yapıp birleştirdik. Bir zincirimizi çektik. Üzerine almadan aynen etek ucunda yaptığımız ikili trabzan örneğini yapıyoruz. Üzerine almadan iki defa da çıkıyoruz.
Kesinlikle kusursuz.
Şimdi bunu şöyle göstereyim. Bebeğimizi alayım. Kaç sıra olacağını siz kendi ördüğünüz iple şöyle belirleyebilirsiniz. Bebeğinizin koluna giydirin.
Bir işi çıkmış. Seni yarın derste görecekmiş.
Ortalama 8 sıra kadar, 7 veya 8 sıra kadar bu şekilde her iki kolunu da örüp diğer süslemeleri yapacağız. Her iki kolda 18 ilmek, 17, 18 kaç tane çıkıyorsa sizinkinden 18 ilmek çıkararak bir sıra sık iğne, diğer 7 sıraya veya 6, kol boyunun ne kadar uzunluğunu yapmak istiyorsanız veya 8 veya 9, bileğe kadar 7 veya 8 sıra olur diye düşünüyorum. Üzerine almadan ikili trabzan yaparak her iki kolu da bu şekilde tamamlıyoruz.
Tebrikler. Senin neresinde hata olduğunu ve nasıl düzelteceğini
Evet, şimdi size şu süslemeleri de nasıl yaptığımı göstermek istiyorum.
Seni anlıyorum. Şunu hiç unutma.
Şu şekilde.
Eğer bir olmak istiyorsan her yenilgiden bir ders çıkartabilmelisin, anladın mı Max?
Evet.
Başarmadan önce yenilgiyi tadacaksın.
Bunu aldım. Şu şekil bakın.
Çok kez ama biliyor musun?
Bir başlangıcımı yaptım. Bu şekilde. Şimdi bakın. Buraya batıyorum.
Berbat bir çalıştırıcı ve berbat bir arkadaşım ama lütfen yarın bizimle maça çık.
İlmeğimi alttan alıyorum. Pardon, diğer taraftan.
Seni çoktan affettim ama çıkamam.
Şöyle.
Benim yüzümden yenildin.
Bu aralarda bilo yaptığımız yerlere yapıyoruz bunu. Her bilo yaptığımız yere batıyoruz.
Boşa gidecek. Hemen pes etmeyelim. Ya birlikte oynayalım ya da maça çıkmayın.
Şu şekilde. Sıradakine batıp ipi alttan CC yapıyoruz. Bu şekilde alttan yürütüyoruz.
Şöyle daha yakından göstermek isterim.
Durum berabere. Şu anda buldozer takımında tek bir basket.
İp altta olacak. Bu şekilde süslemesini yapıyoruz her katına. Sıradaki yanındaki ilmeğe batarak bakın şu şekilde.
Ama maç henüz bitmedi.
İp gördüğünüz gibi altta.
Berbat bir atıştı. Sen en iyisi top toplayıcı ol.
İpi alttan alıyoruz.
Ama gelecek sefere Hadi az kaldı, olacak.
Şu şekilde bakın. İpimiz alttan ilerliyor. Tekrar bu sırayı tamamlayana kadar göstereyim.
Bacaklarından
İpimiz altta. Buradan batıyoruz. Alttan ipi üste çekiyoruz. Sıradaki ilmeğe batıyoruz. Alttan ipi üste çekiyoruz. Şu şekilde. Üzerine alma vesaire hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Sadece CC yapıyoruz.
Olduğunu biliyordum.
Alttan
Honolulu'da vereceğim konser için yola çıkmak üzereydim.
ipi
Ben Rio yaptığımız Hem de Leon sayesinde.
yürüterek
Dahası nedenini çalamadığımı anladım.
bu şekilde tüm bilo yaptığımız aralara yaptım ben.
Çalarken parmaklarıma verdim.
Yapıyorum ben şu bilo yaptığımız aralara.
Aferin sana Max. Sen piyanonun da şampiyonusun.
Şimdi bu eteklerindeki süslemeleri de size göstermek istiyorum. Bakın üstüne sık iğneleri yaptıktan sonra şöyle bir görüntü oluyor. Şurası sanki çiçek demeti gibi dursun diye ben şu ikisini şöyle birleştirdim. Bakın şu şekil. Buradan böyle bir şu düğüm oradan çıktı. Altı alayım onu. Evet. Bakın şu şekilde. Sonra yandakine geçtim. Bu şekilde. Hani sanki bir buketmiş gibi gözüksün istedim. Sonra yanındakine geçip aynı şeyi burası için de yaptım. 2 veya 3 defa bunları yapabilirsiniz. Şimdi buradakine de geçeyim. Bunu da yapayım. Böyle üst üste bindirmeyeyim. Şöyle buradaki ortadaki sık iğne var ya, içine 5 HDC, 5DC ikili trabzan yaptığımız sık iğnenin dibine yaptım.
Şu şekilde de göstermek isterim. Böyle de duruyor. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi ipliklerini falan her şeyini temizleyip kollarını bitirip geliyorum.
Çok yoruldum.